Merhaba dostlar, ben Crypto Aty, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar, ProMiner Doge sistemini tanıtmıştık ve ProMiner Litecoin sistemi çıktı ve e, bir L T C ile giriş yaptık arkadaşlar sisteme. E, sistemin hemen kazanç oranlarını ve sisteme nasıl yatırım yapılır onları göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar e, sisteme yatırım yapmak için yapmanız gereken bakiye yeniden yatırım diyor ya. Buraya geliyorsunuz, plan seçiyorsunuz abi. Bak burada planlar var. Başlangıç, temel, standart. Ben iki tane temel aldım. Bir L T C yatırım yaptım. İşte buraya doğru gidiyor. Burada hepsinin kendine göre olayı var, oranı var. Buradan satın al dedikten sonra ödeme işleminden sonra şey yapabiliyorsunuz. Onun haricinde şöyle bir ana sayfasına gelelim. Herkese kayıt için ücretsiz yüz M H S kazım gücü veriyor arkadaşlar. Burada şeyler var, planlar var. Standart planın mesela üye bonusu yüzde yedi, yani referans bonusu yüz seksen gün sürüyor diyor. Profesyonel var, temel var. Biz temel yatırdık. Üye bonusu yani referans bonusumuz yüzde altı, süremiz e, yüz seksen gün. Bunu standart bir buçuğa da çekebilirdim. Şu an bir L T C vardı. bir L T C yatırım yapmış olduk. Ee, onun haricinde arkadaşlar şöyle bir hesabımızı inceleyelim. Şimdi hesabımızda bir L T C yatırım var. Günlük bize verdiği sıfır nokta sıfır yirmi üç L T C saatte verdiğini söylüyor. Ayda ise sıfır nokta yetmiş verecek diyor. Yani bizim burada bir ay sonunda sıfır nokta yetmiş L T C yaklaşık e, bir ay yirmi gün içinde falan, yani bir, bir ay yirmi gün içinde on içinde falan, hatta bir ay bir buçuk ay içinde şey yaparız arkadaşlar. Yani o kadar uzun sürmez. Bir buçuk ay içinde e, amorti etmiş olacağız şeyi. Ondan sonrası zaten kazanca giriyor. Şöyle çekmek istediğiniz zaman minimum sıfır nokta sıfır elli L T C çekiliyor. Çekim işlemi de gayet basit. Cüzdanınızla kayıt olduğunuz için otomatik cüzdanınıza çekiyorsunuz burada. Şirket profili, şirket sertifikası falan da var. E, ProMiner Doge'den zaten çekiyorduk. Buradan da alakalı çekim kanıtı atarım. Gayet basit bir sistem. E, videoyu sonlandırmadan önce burada Cloud Mining sayfamız var. Cloud Mining sayfamıza gelebilirsiniz. Vereceğim linkten ise ProMiner L T C'ye kayıt olabilirsiniz. En azından e, kazım e, şey ücretsiz kazım bonusu var. Onu da alırsınız. Onun haricinde yatırım yapmak isteyen de ufak tutarlarla da girebilir. Size kalmış, yatırım tavsiyesi değildir. Videoyu burada sonlandırıyorum. Like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.